Neden yaptım bunu?
Senin için
Ben mi dedim? Ben mi dedim git dövüşerek para kazan diye?
demedin. Ama dedin de.
Şesu senin kafana mı çalıştılar? Kafana kafana mı vurdular? Ne diyorsun sen ya?
Dur dur. Dur tamam. Kızma kızma.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Kızma.
Kızmıyorum, kızmıyorum. Tamam. Kıpırdama.
Ya da kız ya. Kız kız. Nasıl istersen öyle olsun kız.
Ya yok, senin gerçekten kafan yerinde değil.
Benim kafam yerinde. Sayende Perihan Hanım. Benim kafam yerine geldi. Tamam demedim. Benim sana ihtiyacım yok diye. Ben başımın çaresine bakarım demedim. Olmaz. Bak Perihan ben buradayım. Vallahi buradayım bak. Bak ben seni hiç yalnız bırakmayacağım söz.
Şesu.
Bak ben yanındayken de seni kimse ezemez yani. Hiç kimse.
Tamam, şarkı söyleyeceğim diyorsan söyle.
Bak amenna tek sözüm yok. Ama orada değil. Orası değil. Yani o hakkını vermeyen adamın yanında değil.
Bak yine.
Zaten adını da vermedim.
Tam adam akıllı iki tane laf ediyorsun sonra yine delleniyorsun ya.
Ben o adamı bulacağım.
Olmaz mı böyle? Senin derdin ekmek falan değil. Bu basbayağı kıskançlık. Erkekliğine dokundu değil mi? Ondan hep bunlar.
Yok yok vallahi değil. Benim derdim o değil.
Anladım ben senin derdini. Anladım.
Benim derdim sana güzel bir koca olmalı. Yuvama ekmek getireyim. Benim tek derdim o.